Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, hani iş yerimizin önüne kadar birileri gelir de bir türlü içeri girip alışveriş yapmazlar ya, o insanları içeri çekmek için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır. Buraya kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve iş yerinizin kapısının yakın bir yerine koyun. Kısa bir süre içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer olumlu sonucu görmeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Farklı çalışmalarla size yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem cezaevine girmiş olan birinin huzurlu, mutlu olmasını sağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. Ona faydası olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve dediklerimi yapın, bilgisayar çıktısını alın. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.